Dedik ki emeklilere insanca yaşayacakları bir ücret verelim. Aslında büyük bir fırsat vardı. C H P'nin dışında, daha doğrusu AK Parti dışındaki bütün partiler, C H P, DEM, Yeni Yol Grubu, İyi Parti ve nihayet M H P buna sefalet ücreti dedi. Biz de dedik ki gelin bu sefalet ücretini düzeltelim. Bir gün boyunca bile yoksulluk görmemişler. Ömründe bir öğün atlamamışlar. Kollarına yirmi milyonluk saat taktılar. Geldiler yirmi sekiz bin liraya hayır oyu verdiler. En son oylamadan önce durun bir kere daha düşünün. Tekriri müzakere yapalım. yirmi bine değil hiç değilse yirmi sekiz bin liraya el kaldıralım. Bir daha düşünün dediler, dinlemediler. Arkadaşlarımız meclisin kürsüsüne tabut getirdiler, tabut. O tabutu görmeye AK Parti tahammül edemedi. Emekliyi tabuta sokmaya utanmıyor, tabutu meclise sokmaya utanıyor. Bugün de çıkmış Tayyip Bey diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi emekliyi bize kışkırtmaya çalışıyor diyor. Ya sen emekliyi öldürmüşsün, hala daha halen daha kışkırtmaya çalışmaktan bahsediyor.